Şuraya oturalım mı?
Tamam.
Ne verelim abi?
Birer dürüm birer de ayran.
Hemen geliyor. Soğan da olsun mu dürümlerde?
Abi benimki soğansız olsun.
Soğansız dürüm mü olur ya?
Değil mi?
Yani benimkine koy soğan da koy, sumak da koy bol bol.
Bende de olsun.
Güzelmiş.
Beğenmezsiniz diye düşünmüştüm.
Niye beğenmeyeyim canım? Babam küçükken hep böyle yerlere getirdi bizi. E ne de olsa Adanalıyık, Allah'ın adamıyık yani. Sen? Yani babanla gelir miydin böyle yerlere? Yanlış bir şey mi sordum?
Yok, ben babamı hiç tanımadım da.
Nasıl yani?
Yani annem bana hamileyken gitmiş.
E daha sonra falan hiç konuşmadınız mı?
Ben küçükken de ölüm haberi geldi zaten.
Başın sağ olsun.
Sağ ol.